İzmirli Çiğli Fen Lisesi öğrencileri konuşma güçlüğü çeken hastalar için beyin dalgalarıyla çalışan bir iletişim sistemi tasarladı. Sıra dışı bir tasarım. Ve bu sistemle kişinin düşünceyle odaklandığı kelimeler bilgisayar ekranına yansıyor.
Söylemek istediğim buton renk değiştirdiği zaman odağını buradan takip ederek arttırır.
İzmir Çiğli Fen Lisesi öğrencileri yatalak ve konuşma güçlüğü çeken hastalar için yazılım geliştirdi. Hastaların iletişim sorununu çözmeyi amaçladı. Yaşar Üniversitesi'nin destek verdiği iletişim sistemi beyin dalgalarıyla çalışıyor. Düşünceyle odaklanılan kelimeleri bilgisayar görsel ve işitsel olarak dışarı aktarıyor.
Acı.
Oradan acıktım kelimesini gördüğü zaman, oraya odaklandığı zaman cihaz otomatikmen sinyal göndererek sesli bir şekilde acıktım kelimesini telaffuz ediyor.
Sistem beyin dalgalarını ölçen bir başlık ve ona arayüz yazılımıyla bağlı bilgisayarla çalışıyor.
İzmirli Fen Liseli öğrenciler dertlerini anlatamayan hastalar ve engelliler için çok önemli bir buluş geliştirdi. Bu buluş ileriye yönelik önemli bir umut kaynağı.
Felçliler, ALS ve MS hastaları düşünülerek tasarlanan sistemin patenti de alındı.
Bu butonlar sırasıyla renk değiştiriyor. Butonlara da işte bireyin günlük hayatta kullanmak isteyeceği kelimeleri yerleştirdik. Mesela nasılsın, iyiyim, işte ağrı seviyem şu şekilde diye.
Sağ olun. Başım ağrıyor.
Sistem hastanın kişisel özelliklerine göre uyarlanabiliyor.
Yaklaşık içerisinde her butonun 10 kelime civarında var. Yani 30 kelime civarında kelimeler var.
Proje 2019 Teknofest İnsanlık Yararına Teknolojiler Yarışması'nda finale kaldı.